Bazı insanlar vardır, eğer onlar orada olmamış olsaydı anlam, karakter ve kimlik o bölgede olmazdı. İşte bunlardan biri bulunduğu yere şeref, bulunduğu yere karakter ve bulunduğu yere kimlik kazandıran Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinden bahsediyorum. Dönemin sosyolojik problemlerinden dolayı göç etmiş olduğu ve Alaaddin Keykubat tarafından da kendi sarayının bahçesine yerleştirilen Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine komşu olmak 1250'lerden itibaren bugüne kadar 2021'lere kadar bir şeref meselesiydi. İşte o şeref meselesi, o şeref konusu, o şeref cümlesinin başı Selimiye Camii'dir. Sultan II. Selim 1558 tarihinde Konya'da vali iken babası cennet mekan cihan hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman Han padişahken bu bölgede beylerbeyliği ve valilik yaparken bir külliye, bir saray, bir bedesten, bir medrese, bir imarethane, bir darüşşifa ve en ortasına da bir cami yapımına karar verdi. Bu külliye, bu dört başı mamur külliye, bu sosyolojik anlamda devletin her aşamasını ifade eden külliye 1570 tarihinde Yavuz Sultan Selim Han'ın iktidarının 4. yılında tamamlandı. Bazı kaynaklara göre Sultan Selim dönemi eseri olan Selimiye Camii ya da Cami-i Cedid ya da Cami-i Şerifi Sultan Selim Camii esasında vakfiyesinde ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ndeki kayıtlara göre Kanuni Sultan Süleyman eseridir.
Sultan Süleyman 1558 tarihinde sarayın baş mimarı Mimar Sinan'a böyle bir görev verdiği, son Osmanlı klasiklerinden biri olan Osmanlı 16. yüzyıl eserlerinden biri biçiminde yapılan bu cami Mimar Sinan'a mı aittir? Bilmiyoruz. Mimar Sinan görmüş mü? Onu da bilmiyoruz. Resmi kaynaklarda Mimar Sinan tarafından yapıldığı söylenen bu cami, Mimar Sinan'ın yapmış olduğu eserlerin ismini yazdığı Tezkiretül Bünyan kitabında bulunmamaktadır. Mimar Sinan Konya'da bir imarethanenin dışında herhangi bir şey yaptığını da kaynaklarda bildirmemiştir. Peki ne diyelim? Muhtemelen baş mimarlığı dönemine denk gelen 1558-1570'li yıllarda bu cami Mimar Sinan ekolünden gelen klasik dönem mimarlarının elinden geçirilmiş, Mimar Sinan tarafından da son rötuşu yapılmıştır. 1630 tarihinde ansızın çöktü, kubbe çöktü. Sebebi nedir? Bilinmemektedir. Hala sebebinin ne olduğu bilinmiyor. 1570'ten 1914'e kadar tam 10 kere tadilat gördü. 10 defa restorasyon gördü. Osmanlı'nın klasik dönemini anlatan Avrupalı tarihçi Joseph von Hammer bu camiyi Ayasofya Camii'ne, diğer tarihçiler ise Fatih Camii'ne benzetmektedir. Derler ki bu cami Fatih Camii'ne benziyor. Ne kadar yanlış bir ifade. Küçük büyüğe benzer, büyük küçüğe benzemez. Bu caminin yapılışı 1558-1570 ama benzetilen Fatih Camii ise 1765 yılına aittir. 1765 tarihinde yapılan Fatih Camii benzer Selimiye Camii'ne ya da Sultan Selim Camii'ne. 1951 tarihinde, yani yakın dönemde bu bölgede bulunan, şu an boşluk ve meydan olarak görmüş olduğumuz yerlerde var olan medresesi, imarethanesi, şifahanesi, tabhanesi, Sıbyan Mektebi ve Selimiye Camii'nin külliyesini oluşturan diğer meşruta yapıları bilinmeyen bir sebepten dolayı maalesef yıkıldı. Buranın herhangi bir vakfiyesi yoktur. Buranın herhangi bir para gelir kaynağı da yoktur.
Bu yapıda vazife yapan imamın, müezzinin ya da çalışan görevlilerin veya hizmet için kullanılan, temizlik için kullanılması gereken temizlik malzemelerinin paraları bu caminin herhangi bir vakfiyesi ve gelir irat eden bir kaynağı olmadığı için hemen yanında bulunan Mevlana Külliyesi'nden ya da etrafta bulunan vakıf giderlerinden karşılanmaktadır. Çevrede bulunan 150 kişilik bir Ermeni köyünün cizye vergisi de bu camiye bağlanmış. Dolayısıyla kadim zamanlardan bu zamanlara kadar Selimiye Camii'nin maddi anlamda problemi halledilmiştir. 6 tane sütunu, 7 tane kubbesi son cemaat yerini süsleyen bu cami Osmanlı döneminin klasik devrinin en son eserlerinden biridir. Bu caminin bir benzerini görmek isteyenler İstanbul'a gelmeliler. İstanbul'dan sonra buraya geldiklerinde bir kopyasının, Ayasofya'nın ya da Fatih Camii'nin bir kopyasının bu camide var olduğunu görecekler. Haydi gelin içeri girelim ve içerideki teknik özellikleri hep beraber konuşalım. Buyurun. Nasıl ama? Nasıl mutluluk, nasıl güzellik? İnsanın içini rahatlatan bir görüntü değil mi? 12 metre çapı olan bir kubbe ile şu an karşı karşıyayız. Herhangi bir unsurda Mimar Sinan imzası olmamış olsa da sanki Mimar Sinan şu an bize camiyi anlatıyor gibi değil mi? Süleymaniye Camii'nde, Fatih Camii'nde, Şehzadebaşı'nda ya da bunun isim adaşı olan Edirne Selimiye Camii'ndeki özelliklerin hepsi burada geçerli. 12 metrelik tam kubbenin karşısında bir tane 6 metre çapında yarım kubbe beslemektedir. Yarım kubbenin sağında ve solunda bağlantı duvarlarında herhangi bir destek yoktur. Sadece tıpkı Süleymaniye Camii'nde olduğu gibi süsleme ve aydınlatma pencerelerinin var olduğu duvarlar görünmektedir. Bu duvarların caminin ağırlığını taşımakla alakalı hiçbir zaman derdi olmadı. Bu duvarlar camiye ışık verdi, renk verdi. Tıpkı Süleymaniye Camii'nde olduğu gibi, Ayasofya Camii'nde olduğu gibi yan narteksler bulunmaktadır. Apsisler vardır. Tonoslu mihraplar ve minberler bulunmaktadır. Tıpkı Ayasofya'da olduğu gibi ve tıpkı Fatih Camii'nde olduğu gibi ve tıpkı Süleymaniye Camii'nde olduğu gibi 4 tane fil ayağı olarak tabir edilen, içi demir aksamı ile temele kadar inen ve bütün yapının ağırlığını üzerinde taşıyan taşıma kolonları bulunmaktadır. Bunlara mimaride fil ayağı denmektedir. Bir Mimar Sinan eserinin karşısındayız. Her ne kadar Tezkiretül Bünyan'da Mimar Sinan burayı ben yaptım demiyorsa da ruhaniyeti ve talebelerine öğretmiş olduğu ilim itibariyle evet burayı o yapmıştır. Küfeki taşlar kullanılmıştır. Yani fosil taşlar kullanılmıştır. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nın olduğu Yeşilköy bölgesindeki taş madenleri gibi Konya'da da taş madenleri bulunmaktadır. Mesela Konya taş madenlerindeki taşlar hafif esmerimsiyken İstanbul'dakiler beyazdır, Edirne'dekiler kırmızıdır. Özellikleri fark etmektedir. Küfeki taş nedir? Bir sulak alanda bulunan yosunlar ve hayvanlar o suyun zamanla, tabi zamanla dediğim yüz binlerce yıl içerisinde çekilmesiyle birlikte eskiden su olan bölgedeki yapılar, yosunlar, mercanlar ve balıksı canlılar taşlaşmış, kalıplaşmıştır. Yüzyıllar sonra artık orada su yoktur fakat suyun bıraktığı yosunlar bulunmaktadır. İşte bunları Mimar Sinan ya da Roma İmparatorluğu da aynısını yapmıştır. Bunları Mimar Sinan peynir kalıbı keser gibi yerinden kesmiş, getirmiş yerine koymuş. Hava ile temas edince bu taş normalde buraya konulduğunda yumuşak olan bu küfeki taşlar hava ile temas edildiğinde şişer, sertleşir ve kalıbını alır. Bir de ortasına Horasan harcı biçiminde kil, yumurta akı, kil karışımı ile beraber bir bugünkü anlamda çimento tutkalını koyduğunuz zaman ortaya sanki arada hiçbir çimento yapıştırıcı malzemesi olmaksızın üst üste konulan taşlarla duran bir sütun, bir kolon, bir duvar gibi görülmektedir. Yakından bakalım mı? Bu küfeki taştaki fosil kabuklu deniz hayvanlarının bıraktığı izlere. Bakın şunlar oksijen patlamasıyla açılan deliklerdir ve içlerinde mercanlar, içlerinde fosil balıklar, içlerinde kabuklu salyangozların kabukları bulunmaktadır. Ve bunlar bize 1 milyon yıllık sanki bir hayvan müzesi, sanki bir zooloji müzesi izlenimini vermektedir. Mimar Sinan, Horasan harcı ile Mimar Sinan, küfeki taşları camilerde kullanmak ile ayrıca bir sanki bilinmeyen bir müzeciliğe de imza atmıştır. Merkezi kubbe, onu destekleyen bir yarım kubbe, etrafında iki tane Aydınlatma pencerelerinin bulunduğu duvarlarla birlikte ya Cami-i Cedid. Sevgili dostlar, 1574 tarihinde yapılan camiye benim ceddim yeni cami demiş. Benim kültürümde, benim dünyamda, benim coğrafyamda 1570 yeni bir tarihtir. Amerika'nın kuruluş tarihinin 1774 olduğunu düşünürsek 1570 ne kadar kadim bir dönemdir. Fakat biz o döneme yeni diyoruz. Cami-i Cedid, Cami-i Şerifi Sultan Süleyman ya da Sultan Selim camileri diye isimlendirilen fakat bugün literatürde Sultan Selim Camii olarak anılan Selimiye Camii'ne yolunuz düştüğünde elbette ve tabii ki bu bölgeye kimlik, anlam, ruh ve karakter kazandıran Mevlana Hazretlerini ziyaretinizden sonra bir vakit namazınızı mutlaka burada kılın. Efendim, tarihin bize, Mimar Sinan'ın bize, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bize, Sultan Selim Han'ın bize emanet olarak bıraktığı Selimiye Camii sizleri bekliyor.